Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte ilk kez Granny 3 oynayacağım arkadaşlar. Bilgisayar versiyonunu ilk kez oynayacağım özellikle. Mobilde daha önce denemiştim. Çok fazla beğenmemiştim. İlk oyunu yıllar önce oynamıştım. İlk kez sizlerle birlikte gireceğiz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bayağıdır oynamamı istediğinizi biliyorum bu oyunu. YouTube kanalımda da yer vermek istiyorum. Daha fazla bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız like'larınızı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Abone olmadıysanız hala abone olup çan işaretine basın, tümüne basın arkadaşlar. Bu arada sizlerden en az 2000 like bekliyorum. Granny ile ilgili farklı şeyler de yapmamı istiyorsanız arkadaşlar. İlk kez gireceğim. Bakalım bilgisayar versiyonu nasıl olmuş, PC versiyonu nasıl olmuş, ona bakacağız arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. İlk kez neler olacak? Heyecanlıyım. Evet, girelim bakalım. Sevgili güzel insanlar. İlk gün. Evet, ilk gün bunda da gün muhabbeti vardı hatırladığım kadarıyla. Oyunu bilmeyen arkadaşlar, ben de en az bildiğim kadarıyla sizlere de söyleyeyim. Oyunda arkadaşlar bazı görevler var. O görevleri yapmamız gerekiyor ve Granny'den kaçmamız gerekiyor. Klasik. Benim de bildiğim kadarıyla arkadaşlar, yanlış biliyorsam düzeltin. Çok fazla bilgi birikimim yok oyunla ilgili açıkçası. Hani mobilde öyle hani sırf o oyun olsun diye oynuyordum. Yani korku oyunu olsun diye oynuyordum. Bakalım bilgisayar versiyonu nasıl yapmışlar? PC versiyonu korkunç mu? Korkutucu olmuş mu? Evet, böyle bir yerde başladık abi bu arada. Burada bir kapı. Oo. Oha. Burası çıkış yeri mi acaba lan? Aha, I need a padlock key. Ha, buradan çıkacağız sanırım. Anladım. Buraları ilk defa görüyorum bu arada. Biraz bakmıştım. Oyunu test etmek amaçlı. Bilgisayar nasıl çalışıyoruz ya. Burayı da bir girelim abi. Burada ne var? Yani iskelet dışında bir şey yok peki. İskelet dışında bir şey yok abi. Evet. Buradan yukarı çıkacağım. Ya. Evet. Granny yukarıda mı acaba? Dur bakayım, ses geliyor mu? Gelmiyor herhalde. Açıyorum. Aa! Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Müzik yükseliyor. Müzik niye yükseliyor? Şöyle bir eğileyim abi. <gasps> Orada. Eğilerek gitsem bir şey olmaz değil mi? Gerizekalıydı. <laughs> Görüşürüz Kamil. <laughs> Gidiyorum abi peki. Yukarı çıkıyorum ben burada. Şimdi belli başlı görevler var. Oyunda arkadaşlar random olaylar oluyor böyle. Sürekli böyle eşyaların yeri değişiyor diye biliyorum ve saklanabileceğiniz yerler var bu şekilde. Yatağın altına falan giriyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Aa, anahtar buldum. Padlock key buldum. Aşağıdaki yer anahtarını buldum. Hemen aşağı iniyorum. Granny görmeden hemen aşağı inmek zorundayım. Bitti oyun. Ya orası çıkış alan mı bilmiyorum ama. Gidiyorum abi.
Kapı açıldı sesi geldi bu arada. Kapat abi kapıyı. Vallahi açtım. Ne bu? Bu ne lan? Dur, space drop diyelim. E bunu niye açtım ben? Ha, içine bir şey mi koyacağım bunun? Hay Allah kahretsin ya. Ulan bir şey buluyorsun, yine bir şey başına dert alıyorsun ya. Oo peki abi. Oğlum bu Granny eve girdi bence ha. Ayak sesim geldi. Yoksa benim ayak sesim miydi o? Kapı açılmış. Yukarıda mı? Ben dışarı çıkıyorum abi. Galiba yukarıda arkadaşlar. Oo, dışarı çıktık. Dışarı çıktık. Dur, arabada bir şey olabilir. Arabada bir şey olabilir abi. Arabada bir şey olabilir. Evet, bilgisayar versiyonu fena yapmamışlar ha. Bilgisayar versiyonu gerçekten hiç fena değil. Bu ne? Stone mu? Ne yapacağız oğlum bu stone'u? Dışarısı bayağı kasvetli bir ortam abi. <laughs> Koşma yok sanırım oyunda ya. Mobilde de koşma yoktu diye biliyorum ben. Ben birinci oyunu falan oynamıştım arkadaşlar. Aynı mantıkla ilerliyor sanırım. Yine kapılı bir şey var. Kapımız var. Bu ne? Ha, kafa kesme aleti değil mi? Kafaları koyuyoruz abi buraya. Kafalar GGR'yo diyoruz. Tamam, burayı da açalım. İyi başladık ha, iyi başladık. Ölmedik şu ana kadar. Bu arada bu oyunu bitirmek bayağı zordur diye biliyorum. Öyle bir şehir efsanesi var hani, bu oyunu bitirmek her yiğidin harcı değil falan filan böyle. Kardeşim Tayfun Erkan varsa bu oyun speedrun'ı bile yapılır. Speedrun'ı bile... Aa, odun buldum lan. Odunla mesela Granny'nin kafasını geçirebiliyor muyum? Öyle bir şey yok değil mi? Ulan keşke öyle komik bir şey olsa ya. Granny. Bu odun ne yapacağım abi? Yukarıda bir kömürlük vardı. Oraya mı koyacağım? Şömineye falan yerleştireceğim galiba bunu. Granny. Granny. Burada mısın? Granny. Aa, piyano var. Şşş, çaktırma. Kapı gitti, kapı gitti. Yukarıda, yukarıda, çabuk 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 çabuk. Yukarıda, yukarıda. Gir gir gir. Kapıyı kapat. Tamam tamam, güzel yere geldim. Güzel yere geldim. Şu an güzel yere geldim. Şu ana kadar gayet iyi oynadığımı düşünüyorum. I need a safe key. Oğlum ne kadar çok anahtar var ya. Ha, buralara girebiliyor muyum? Oo, Outlast tarzı. Olur gibi. Olur gibi abi. Sifonu çekmeyeyim de şimdi ses gelmesin abi. Olur gibi abi. Şu ana kadar Granny karşımıza çıkmadı. Aa! Ya Tayfun ya. Geldi. Eğil eğil, gir içeri gir. Aa, girebiliyorum.
Oydu. Salak. Salak kapıyı açtı. O kadar yani. Şömine, şömine, şömine buldum. Çaktırma sakın, burada yokum hocam. Kapıyı kapat. Burada yokum. Heh. Koy bunu. Vallahi koydum ha. İyi koydum. Ben iyi koyarım. Yani şeyi. Anladınız. Fesatlaşmayın. Kanka bu salak gibi kapıları açıp açıp duruyor. Burayı kilidini aç abi. Oğlum hiç bu kadar düşünmedim ha böyle gideceğimi. Bayağı iyi gidiyorum ya. Tayfun sus şimdi, gelecek şimdi. Ha Allah'tan burayı açtım hani kaçabilme şeyim olur. Şurada bir düğme var. Bu ne? Electricity diyor. Teddy. Ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika, ne oluyor? Şömineye gir. Ne oldu lan orada? Ne oldu kanka? Oğlum ayıcıyı alınca tribe girdi. Ayıcıyı alınca tribe girdi. Hemen içeri gir kanka. Hemen içeri gir kanka. Sanırsam şey abi, bu ayıcıyı alınca değil mi arkadaşlar? Bu oyuncak ayıyı alınca bu şey oluyor. Tribe giriyor. Öyle bir şeydi sanırım. Evet, kapılar açılıp açılıp duruyor abi. Korkmaya başladım. Şimdi oraya bir kömür koydum ben. Odunu koydum daha doğrusu. Odun koydum, ne kömürü? Odunu koydum. Diğer odun da geliyor. <laughs> Gir içeri. Odunu koydum, şimdi yakacağız onu galiba. Ama ne zaman yakacağız? Nerede yakacağız bilmiyorum. Yani elimizde bir çakmak, bir kibrit falan gerekiyor sanırım. Onu da bulacağız herhalde. Niye bunu yapıyoruz bilmiyorum. Neden yapacağız yani bunu? O konuda da bir fikrim yok açıkçası. Evet, hala gitmedi. Gitti mi ya da? Aa, tuzak kurmuş. Vay pezevenk. E bunu şey yapamaz mıyım? Yok edemez miyim? Yukarıda, kesin yukarıda. Hocam. Yukarıda yok. Güzel. Aç abi buraları. Belki kibrit mibrit çakmak makmak vardır. Belki bir çakmak vardır. Gate var. Aga be. Ulan burayı açsak ne kadar güzel olurdu. Burayı açsak ne kadar güzel olur. Eminim gizli bir geçit açabilir. Aa, yukarı çıkıyorum. Dur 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 dur. Çık. Lan gelecek şimdi, çabuk. Oha. Ne diyorsun lan? Oha, yukarı çıktım. Oğlum burada aşağı atlasam ölür müyüm? Herhalde ölürüm yani. Oo, bu ne abi? Çatıya matıya çıktım lan. Bacadan girelim. <laughs> Oha, süpermiş. Bakayım burada bir şey mi var? Kuş mu lan bu?
Peki abi. Aa, anahtarı almam izin vermiyor. Bak seni döverim ha. Bak benimle kapışma, teke tek de alırım vallahi bak. Teke tek de alırım yani, yamulturum. Tövbe estağfurullah. Kuşlu şey vs atıyor. <laughs> Hocam o anahtarı vereydim be kardeşim be. Ayıp ettin beni, kaybettin bak. Ayıp ettin beni, kaybettin. Neyse abi ben o zaman onu nasıl yapacağız ya? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada bilmediğim şeyler varsa yorumlarda yazın. Bol bol yazın ki ben de anlayayım yani. Öğreneyim. Öğrenmediğim, bilmediğim çok şey var oyunla ilgili. Ama iyi geldim. Bayağı iyi geldim ya şu ana kadar. Değil mi? Yani. İyi geldim düşünüyorsunuz, yorumlarda yazın abi bol bol. Şu piyanoya bir basmak istiyorum da yani şimdi Granny gelip bana basacak diye korkuyorum. O yüzden çok... Ya ama yok ya. Ama içimden geçiyorsun. Ayıp değil mi? Yatağın altında yani bir de. Bir de yatağın altında yani. İkinci gün. Ya ikinci gün ya. Of. Çok da iyi gelmiştim. Çok da iyi gelmiştim. Ayıp oldu yani. Bir tık ayıp oldu yani. Neyse en azından bunları falan açtık. Çok ayıp oldu ya. Kaç gece sürüyordu bu oyun? Kaç gece sürdüğünü hatırlamıyorum. Şimdi o acaba odun hala orada duruyor mudur? Herhalde duruyordur lan. Hangi... Nereden gördün beni? Çabuk, çabuk. Çabuk dışarı çık, dışarı çık. Bunu ben dışarıda atlatırım ya. Dur bakayım, hatta dışarı çekeyim onu. Gel gerizekalı gel. Senin tipine. Senin tipine. Tipin kaymış. Tipin kaymış. Geliyor ha, geliyor lan baya. Oğlum Hüseyin Bolt'a bağlıyor. Ne oluyor? Geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor, billahi geliyor. <laughs> Tipe bak. Ya şunun bir tipine bak hakikaten. Tamam. Bunu böyle oyalayacağım abi. Bak Taktik Erkan TV. Taktik Erkan TV. Lan hadi. Geliyor. Tipe bak. Geliyor abi, geliyor, kapat. Abi geliyor, kapat. Çabuk abi. Çabuk. Kapıyı açma. Kapıyı açmadan yukarı çıkarsam güzel olur. Aynen. Geliyor mu hala? Yok, durdu orada. Görmüyor şu an beni. Tuzak var, dikkat et. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okey bak bu güzel. En baştan başlatmıyor. Bak bu güzel bir detaydı. Bu güzel bir detaydı abi. Şimdi. Şimdi geliyor geliyor, şuradan git, şuradan. Gidebilir miyim buradan? Dur. Zıplama yok mu bu oyunda? Ay!
<laughs> Yokmuş. Gir. Of. Of ya. Oğlum sıkıştım orada ya. Geleceğini de tahmin etmiyordum biliyor musunuz? Oradan geleceğini tahmin etmiyordum. Bak bak bir de gülüyor bak bak terbiyesize bak. Terbiyesize bak bir de gülüyor. Sen kimsiniz lan? Sen kimsiniz oğlum? Tuzakları da koymuş oraya. Odun burada, odun burada. Odun burada. Şimdi abi bana bir çakmak lazım ya. Bana bir çakmak lazım ya da kibrit lazım. Burada yanlış bir kelime kullanmış olabilirim. Arkadaşlar anladınız işte ya. Her şeyde fesat anlıyorsunuz. <laughs> Burada bulabilirim. Ya buraya gelmiştim ama oyunun başındayken. Evet. Şunu açık tutayım da abi. Gelirim belki buraya. Hocam ateşli bir şey lazım bana. Ateşli. Ateşli bir şey. Bana ateşli... Yo, hala bulamadım ya. Hala bulamadım. Aşağıda mutfakta olabilir mi la acaba? Ya burada olamazsın ama ya. Ben seni yukarıda diye biliyorum. Kendi tuzağına gelemiyor. Kendi tuzağına düşemiyor musun? Ama yani seni programlayanı da yani şimdi bulayım. Abi ben çok sıkıştım şu an. Yok artık. Bir daha olmaz herhalde yani. Ayıp yani. Bir daha da girmezsin yatağın altına yani değil mi? O kadar da değil. Salak. Tam bir kamil ya. Aa, tuzak koydu bir yere. Nereye tuzak? Aşağı mı koydu yukarı mı? Nerede bu? Aşağı indi, aşağı indi bu. Abi o çakmak bence ya da kibrit neyse onu aşağıda bulacağız diye tahmin ediyorum. Bak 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 nasıl tuzaklamış pezevenk bak bak. Aşağı in, aşağı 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 aşağı. Kapıları falan açıyor ama nasıl siktir geldi. Bu aşağılarda takılıyor arkadaşlar. Bu aşağıda takılıyor. Bum. Bu aşağıda takılıyor abi. Onu anladık. Bu aşağıda takılıyor, onu anladık. Bu arada arkadaşlar bu oyuna bir eğer bitirirsek bir speedrun. Evet, speedrun deyince güldü abi. Oğlum niye gülüyorsun? Yaparım. Ben Tayfun Erkan'ım. Güzel kafiye duydu. Yani ayıp değil mi kardeşim ya? Koskoca speedrunner Erkan TV olarak ben yaparım yani diye düşünüyorum. Oğlum o mutfağa gitmem lazım benim chat. Ay chat diyorum. Yayında zannediyorum kendimi. Ya ama yine burada bu ya. Ya sürekli buradan çıkıyorsun ama. Ulan gel sen şimdi gel.
Gel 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 gel. Taktik yapacağız şimdi, gel. Gel gerizekalı gel. Tipine şey yaptım gel. Tipine vurduğum gel. Gel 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 gel. Oradan gelme aynen. Tamam. Ben de şimdi böyle giderim kardeşim. Ha. Ne oldu? Şimdi yönler değişti değil mi? Yeah. Yeah. Hala görüyor mu bu beni? Görmez görmez. Abi burada hemen kapıyı kapat. Dolaplara bak abi. Hızlı hızlı. Abi burada bir kibrit, burada bir yanıcı madde. Gülme. Hadi abi bir şeyler bulmam lazım benim şu an. Yok mu burada da? Ama ayıp yani ya. Burada da bir şey bulamadım. Oğlum başka bir yerde falan mı var? Nerede bu? Hayır, etrafta da bir şey bulamadım arkadaşlar. Yani etrafta da bir şey yok. Dışarıda da bir şey yok. Bakmadığım bir yer var kesinlikle benim ya. Bakmadığım bir yer var. Yani bu oyunda arkadaşlar böyle eşya arıyorsunuz. Eşya alıp işte gerekli olayları yapmak zorundasınız. Yani görevler var. Onları yapmak zorundasınız. Amacımız Granny'den kaçmak zaten. Şu ne anlama geliyor ben anlamadım. Bunu yazsanız yorumlara. Stone ne geliyor? Stone'da ne yapıyoruz? Bunu bir yazın bakalım. Oğlum dışarıda da bir şey yok. Ha bayağı dışarıda da bir şey yok yani. Bayağı takılıyorum böyle bak. Şetki metki diyor yani. Kaçırdığım bir şey var abi benim. Kaçırdığım bir şey var. Buralara bakmıştık zaten. Buralarda yoktu. Oyunun grafikleri de güzel bence yani. Birçok indie korku oyunla aynı eş değerde. Hani bir de mobil olduğunu düşünün. Ananı gel. Şu açılır mı? Ya basamadım ya. Basamadım. Basamadım. Aa burada bir duvar var. Gizli geçit var sanki orada. Orada bir gizli geçit var. Şaka yapıyorsun. Yok artık. Yok artık. Görmedin beni. Hı? Kayboldu mu? Ne oldu? Salak nereye tuzak koydun? Gerizekalı. Oğlum <laughs> ne alaka şu tuzak, ne alaka şu an yani? Hemen kayboldu sanki bu. Yukarı çıkıyor. Tamam. Ben de aşağı iniyorum tekrar.
Ananı. İşte burada be. İşte burada buldum. Buldum buldum buldum. Gel şimdi gel kral gel gel aç kapıyı. Aç. Gel kral gel gel şimdi gel. Gel şimdi gel. Nasıl buldum ama? Ama nasıl buldum? Zaten bir orayı açmadım. <laughs> Gel abi gel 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 gel. Topla gel topla gel. Eyvallah kral. Tamam. Şimdi acil benim şömineyi bulmam lazım. Şömine sanırım üst katta bir yerde arkadaşlar. Şömineyi de bulduk mu tamamdır. Burada mı? Hayır bu değil. Bu o değil yani. Bir tane başka bir tane bulmamız lazım. Buraya bakıyorum. Burada da bir şömine yok. Tamam. Bu taraflarda bir yerdeydi sanırım. Evet burada. Yak bakayım abi. Evet bunu niçin yaktım bilmiyorum. Bir daha yakıyorum. Sürekli yakıyorum. Drop de. Ay, ay! Ama yani odun yakıyorum ya. <laughs> Abi inanılmazdı ya. Of of. Evet abi. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar ilk oynamamda ancak bu kadar gelebildim. Odunu yaktık ama ondan sonrasını anlamadım. Ne yapacağımı anlamadım. Sevgili dostlar umarım beğenmişsinizdir. Granny'yi ilk kez oynadım. Bilgisayar versiyonu oynadım. Üçüncü oyunu. Yeni çıkan bu oyun. Yaklaşık bir ay bile olmadı yani çıkalı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız en az sizden 2000 like bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız hala abone olup çan işaretine basıp tümüne basıp beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram sayfamda şu an çıktı. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu oyuna bir speedrun yapılır bence. Yani bitirdiğim zaman. Şimdi yapamam da yani. <laughs> Bitirdiğim zaman yaparım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.